Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalından ben Doğu Ateş. Merhaba arkadaşlar. Yine bir KPSS 2023 KPSS'de çıkan soruları çözmeye devam ediyoruz. Çıkan değil de çıkacak soruları çözmeye devam ediyoruz. Artık bu son hazırlıklarımız. Size çok şey katacağımdan emin olduğum bazı sorular yazdım. O soruları hep birlikte çözeceğiz. Tabii siz YouTuber'ları seviyorsunuz. Onlar yani milyonlarca abonesi var. Ama onlar soru yazmayı bilmiyor. O yüzden öyle bir avantajım var. Bu soruların hepsini oturup kendim yazıyorum. Türkiye'nin mutlak konumu. Akdeniz iklim kuşağında yukarıda verilen yağış türlerinden hangilerinin en fazla gerçekleşmesine yol açar? Türkiye'nin mutlak konumu Akdeniz iklim kuşağında. Türkiye'de Akdeniz ikliminin görüldüğü sahalarda frontal mi, orografik mi, konveksiyonel yağış mı en fazla görülüyor arkadaşlar? Soru bu. Şimdi Akdeniz ya iklim kuşağında en fazla görülen yağış türü cephesel yağışlardır. Çünkü Türkiye orta kuşakta yer aldığı için hem kuzey kökenli soğuk hem güney kökenli ekvatoral kökenli sıcak hava kütlelerinin etkisi altındadır. Bu iki hava kütlesinin karşılaştığı yerlerde cephe adı verilen hayali bir yüzey oluşur. Bu hayali yüzey boyunca yükselen hava cephesel yağış, frontal yağış adı verilen bir yağışın ortaya çıkmasını sağlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Adana. Orografik yamaç yağışları Karadeniz'de dağ yamacı boyunca yükselen yağışlarımızdı. Konveksiyonel yağışlar karasal iklim kuşağında ilkbahar ve yaz aylarında aniden ısınan havanın yükselmesiyle yağış bırakması sonucunda ortaya çıkan yükselim yağışlarıydı. Bunlar orografikler Karadeniz'de, konveksiyoneller İç ve Doğu Anadolu bölgelerinde görülüyordu. Ama Akdeniz iklim kuşağında frontal yağışların olduğunu mutlaka bilmeliyiz. İstanbul'da iklim koşullarının ortaya çıkmasında faktörlerinin hangisinin etkisi daha azdır? Yağış rejimi, toprak özelliği, sıcaklık, bakı, denizellik. Arkadaşlar bakın. Her sene bundan bir soru çıkıyor. Bu sene gene mutlaka çıkacak. Ben de bu sene bu soruyu böyle çevirdim. Dedim ki İstanbul olsun konumuz. Çünkü Türkiye'de nüfusun dörtte biri İstanbul ve çevresinde yaşıyor. İstanbul'da iklim koşullarının ortaya çıkmasında yağış rejimi etkili olur. Sıcaklık etkili olur. Bakı yani güneşe bakan taraf etkili olur. Denizellik etkili olur. Ama toprak yapısının, jeolojik yapının, anakaya türünün, toprak özelliğinin iklim koşullarının ortaya çıkmasında hiçbir ilgisi yoktur. Dolayısıyla bu kolay sorumuzun cevabı Bursa olmalı. Yine her sene çıkan sorulardan bir tanesi, bu sene gene çıkabilir böyle bir soru. Demişim ki Türkiye'de iklim ve bitki örtüsü zenginliği gibi ekonomik faaliyetlerden hangilerinin gelişmesinde daha fazla katkı sağlamıştır?
İpek böceği, arıcılık, kümes hayvancılığı. Arkadaşlar şimdi bakın, iklim ve bitki örtüsünün zenginliği bize neyi sağlamış? Bitki çeşitliliğini, çiçekli bitki türünün, ağacın çok fazla olmasını, çam ağaçları çeşitliliğinin zengin olmasını sağlamış. Bu zenginlik arıların bol bol gezip rahat rahat bal üretebilmesini sağlamıştır diyemez miyiz? Üstüne bu zenginliğin arkadaşlar ipek böceğine hiçbir faydası olmadığı gibi benzer şekilde kümes hayvancılığına da doğrudan bir katkısının olduğunu söyleyemeyiz. Ama arıcılığa olan faydası çok belirgin biçimde vardır ve fazladır. Şimdi yine güzel bir soru. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olur? Türkiye genelinde donlu gün sayısı kıyı kesimlerde 0-22 gün iken Sivas ve Van'da 163 günün üzerindedir. Dün gece bunu Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün bir bülteninden okudum bu haberi. Dedim ki dur şundan güzel bir soru yazayım. Ne yazdım bak. Diyor ki arkadaşlar, Türkiye'nin kıyılarında mesela Aydın, İzmir, Çanakkale, İstanbul'da donlu gün sayısı 22 güne kadar çıkabilirken Sivas ve Van'da donlu yani sıfırın altına düştü ayazlı gün sayısı 163 günün üzerindedir. Bu ne demek? Çok büyük bir dönem, yılın yarısına yakın bir dönemi sıcaklık sıfırın altında. Niye? Mutlak konumdan değil, basınç merkezlerinden değil, karasallıktan değil, hakim rüzgar yönünden değil. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar Aydın, İzmir, Çanakkale 0 metre deniz seviyesinde ama Sivas 1000 metre, Van 1700-1600 metre yüksekliğinde. Dolayısıyla bu yükselti sıcaklık değerlerinin çok düşük olmasına, don olaylarının fazlaca yaşanmasına yol açıyor. Bir diğer sorumuz. Bak güzel bir soru. Yine sorulabilecek bir soru ve mutlaka bilmeniz gereken bir şey. Türkiye'de bulunan endemik bitki türleri illerinden hangisinden fazladır? Muğla, Antalya, Mersin, Bolu, Rize. Şimdi endemiği hemen hatırlatayım. Dünyada yalnızca tek bir yerde görülen bitki türüne endemik adı verilir. Bakın dünyada tek bir yerde görülen bitki türü. Mesela bunun en meşhur örneği sığla ağacıdır. Fethiye Körfezi'nin çevresinde Muğla'da görülen sığla, günlük ağacı Türkiye'nin en ünlü endemik bitkisidir. Ama arkadaşlar Türkiye'de en çok endemik bitki türü bakın Muğla, Antalya, Mersin, Bolu, Rize hepsi bitki örtüsü bakımından zengin. Zor bir soru olsun diye böyle yaptım. Türkiye endemik bitki türünün en fazla olduğu il Antalya'dır. Mutlaka aklınızda bulunsun. Atlı aklınızdan aklı asla çıkarmayın. Türkiye'de endemik bitkilerin en çok olduğu merkez Antalya. Zaten Antalya biliyorsunuz Orta Doğu'nun en büyük turizm merkezi.
Bu turizm merkezinde de endemik bitki çeşitliliği, canlı tür çeşitliliği, yeryüzü çeşitliliği, çeşitliliği, yükselti farklılığı inanılmaz zengin. Bu bakımdan tüm bu faktörler Antalya'da endemik bitki çeşitliliğinde fazla olmasına yol açmış. Yine her sene sorulan bir soru tipinden bakın bu sene de ben sizler için dedim ki şöyle bir tane sorayım. Antalya ile Mardin yaklaşık aynı enlem üzerinde yer almasına rağmen yaz mevsiminde Mardin'in Antalya'dan sıcak olmasında faktörlerinden hangileri etkili değildir? Yaz mevsiminde Mardin Antalya'dan daha sıcak. Nem oranı, karasallık, mutlak konum, yükselti, Basra alçak basıncı. Arkadaşlar bakın aynı enlem dendiği anda zaten bize mutlak konum etkisinin, yani dünya üzerinde bulunduğu yerin etkisinin tamamen ortadan kalktığını gösteriyor. Demek ki zaten Antalya ile Mardin arasında sıcaklık farkının mutlak konumla hiçbir alakası yok. İkisine de güneş ışınları aynı, yaklaşık aynı açıyla geliyor. Bu değil. İkincisi yine Antalya ile Mardin arasındaki sıcaklık değerlerinin birbirine yakın veya farklı olmasında arkadaşlar ikisi arasında çok büyük yükselti farkı olmadığı için mutlak konum ve yükselti deriz. Cevabımız 3 ve 4'tür. Yani Denizli seçeneğimiz burada bize verilen doğru cevabı oluşturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu soruyu da böyle yaptıktan sonra bu soru sizi şaşırtmasın. Her sene böyle bir soru çıkıyor. Aynı enlem üzerinde yer alan iki merkez. Mesela ne diyor? Diyor ki Çanakkale ile Ankara ya da işte Çanakkale ile Erzincan. Efendim Aydın ile Niğde. Efendim Muğla ile Şanlıurfa. Bunların hepsi aynı boy, aynı meridyenin üzerinde, özür diliyorum, boylam meridyen diyorum, ikileri yanlış söylüyorum. Aynı enlem üzerinde yer alan merkezlerde mutlak konumun sıcaklık farkının ortaya çıkmasına hiçbir etkisi bulunmaz. Aklımızdan asla çıkarmıyoruz. Yine Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalına abone olun demeyeceğim. Diğer videoları izlemenizde fayda yok. Dolayısıyla öyle bir şey işte. Haydi hoşça kalın.